Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek da ayıp değil. Bütün iş Tahir ile Zühre olabilmek da. Yani yürek Mesela bir barikatla dövüşerek. Mesela kuzey kutbunu keşfe giderken. Mesela denerken damarlarındaki bir serumu. Ölme kayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da hatta sevda yüzünden ölmek dahi değil. Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı sevmiyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi. Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da değil, zükr olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek dayıpt değil.